Bu herifler yaptığının bedelini ödeyecek. Ve nerede, nasıl, ne şekilde ödeyecek ben karar veririm Alya.
Cihan çok acı çekiyor. Cihan bu dünyayı hiç istemiyor.
Cihan sensiz yaşamayı öğrenecek.
İşte bazen aşkın insanı nereye götüreceği hiç belli olmuyor.
Merhaba canlar. Uzak Şehir'in sadık izleyicileri, ekran başına hoş geldiniz. Bugün öyle bir video hazırladım ki nefes almayı unutacaksınız. Öyle bir bölüm fragmanı, öyle bir analiz konusu var ki elimizde. Dizideki bütün taşlar yerinden oynayacak. Cihan kaçakken gizlice Alya ile buluşuyor ve ona öyle bir isim takıyor ki Alya'nın yeni rütbesi hepimizi şaşırtacak. Hanım ağam sözü, Albora konağında yeni bir dönemin habercisi. Ama asıl bomba bu değil. Kaya o kör haliyle, o çaresizliğiyle bir obruğun bir çukurun dibine düşüyor. Onu oradan kimin kurtardığı ise yüreklerimizi dağlayacak. Ve Demir, ah Demir. Hain Ecmel'in sonu gelirken Demir öyle bir gerçekle yüzleşiyor ki hayatının en büyük tokadını yiyor. Öğrendiği o sır onu Kaya'nın en büyük düşmanı yapacak. Zerrin'in bebeği Mardin'i yakacak o ateşin fitilini ateşliyor. Hazır mısınız? Çünkü bu bölüm tam anlamıyla bir bomba. Alya'nın mutlu sona ulaşmasını hepimiz istiyoruz değil mi? O zaman videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yeni bölümde Cihan'ı bir kaçak olarak izlemeye devam edeceğiz. Jandarma her yerde onu arıyor. Hain Ecmel'in kurduğu o kahpe tuzak yüzünden Cihan, kendi toprağında, kendi evinde bir yabancı gibi saklanmak zorunda kalıyor. Ama Cihan'ı Cihan yapan şey, bu zorluklar karşısında asla pes etmemesidir. Onun aklı fikri, geride bıraktığı ailesinde. Özellikle de Alya'da. Cihan, canını tehlikeye atarak jandarmaların kol gezdiği Mardin sokaklarında gizlice Alya ile buluşuyor. Bu buluşma öyle sıradan bir buluşma değil. Bu ateş altındaki bir komutanın kalesini emanet ettiği kişiyi ziyareti gibi. Ortam sessiz, her an yakalanma korkusu var. Cihan, Alya'ya nasılsın diye sorduğunda aslında ailem nasıl, konağım ayakta mı diye soruyor. Alya'nın iyiyim cevabı ise merak etme, her şey kontrolüm altında demek. Cihan annesi Sadakat'in durumunu, o kanlı baskından sonra yaralarının iyileşip iyileşmediğini soruyor. Ve Boran, hala o derin uykuda olan, belki de Ecmel'in son hedefi olan abisinin durumunu öğreniyor. Alya ona tüm soğukkanlılığıyla cevap veriyor. Görüşmenin sonu geliyor. Alya sevdiği adam için endişeleniyor. Gitmelisin Cihan diyor. Jandarmalar peşinde. Yakalanmanı istemiyorum. Cihan Alya'nın bu güçlü duruşuna, bu cesaretine bir kez daha hayran kalıyor. Arabaya binmek için hareketleniyor ama tam o sırada duruyor. Geri dönüyor ve Alya'ya öyle bir bakıyor ki, hanım ağam diyor. Bu söz Alya'yı şaşırtıyor. Eyfendim, diyor, o an ne diyeceğini bilemez halde. Cihan sözlerine devam ediyor.
Sen artık Albora ağası gibisin. Bu bir iltifat değil, bu bir tespittir. Cihan'ın yokluğunda konağı ayakta tutan, o kışkırtılmış köylü kalabalığının karşısına tek başına çıkan, sadakate rağmen aileyi bir arada tutmaya çalışan Alya'yı görüyor. Cihan, Alya'nın sadece sevdiği kadın değil, aynı zamanda en güvendiği müttefiki, ailesinin yeni lideri olduğunu ilan ediyor. Bu Cihan'ın Alya'ya olan saygısının ve aşkının en üst seviyeye çıktığı andır. Alya'nın bu hanım ağam sözüne verdiği cevap ise onun karakterinin altın gibi parladığı andır. Alya bu güç zehirlenmesine girmiyor. Tıpkı sadakat gibi bir hanım ağa olmak istemiyor. Omuzlarını dikleştiriyor ve Cihan'a bakıyor. Ben hanım ağa değilim Cihan diyor. Ben sadece bir anneyim. Ben bir hekimim. Ve ben senin eşinim. Bu cevap Alya'nın gücünü nereden aldığını bize gösteriyor. Onun gücü topraktan, paradan ya da soyadından gelmiyor. Onun gücü sevdiklerinden, anneliğinden, iyileştirme arzusundan ve Cihan'a olan aşkından geliyor. Alya, ben seninleyim, senin yanındayım diyor. Bu mütevazı ama bir o kadar da güçlü duruş, Cihan'ı bir kez daha Alya'ya aşık ediyor. Cihan Alya'ya o kadar aşk dolu bakıyor ki, o an fragman bitiyor. Cihan Alya'dan aldığı bu güçle, intikamını almak için, ailesini temize çıkarmak için gecenin karanlığına karışıyor. Bu aşk, onların en büyük kalkanı olacak. Şimdi gelelim yüreğimizi dağlayan o sahneye, Kaya. Hain Ecmel'in ve Demir'in kurduğu o alçakça tuzakta gözlerini kaybeden Kaya, şimdi de hayat mücadelesi veriyor. Cihan'ı arayan jandarmalar, Kaya'nın saklandığı güvenli evi tespit etmiş ve baskın yapmıştı. O karmaşada Kaya, kör haliyle sadece seslere tutunarak kaçmaya çalışmıştı. Ama o tarlada, o kör karanlıkta ayağı boşluğa geldi. Kaya dev bir obruğun bir çukurun içine düştü. otuz yedinci bölüm, Kaya'nın o çukurun dibindeki çaresizliğiyle devam edecek. Kör, yaralı ve yapayalnız. Bu bir insanın yaşayabileceği en büyük kabuslardan biri. Kaya, o karanlık çukurda kendi karanlığıyla baş başa kalmışken, belki de ölümü beklerken bir ses duyuyor. Birinin ona seslendiğini duyuyor. Onu bulan kişi Zerrin. Evet, Zerrin, Kaya'nın aşkı, bebeğinin annesi. Zerrin Kaya'nın o çukura düştüğünü görüyor ve bir an bile tereddüt etmiyor. O hamile haliyle kendi canını hiçe sayarak o obruğun içine sevdiği adamın yanına iniyor. Belki bir ip buluyor, belki de kendini aşağı bırakıyor. Zerrin'in bu fedakarlığı onun karakterinin dönüm noktasıdır. O artık babasının kuklası, Demir'in oyuncağı değil. O sevdiği adam ve karnındaki bebeği için ölümü göze alan bir anne, bir aşık. Zerrin çukurun dibinde Kaya'ya sarılıyor. Korkma, diyor. Seni kurtaracağım. Buradan çıkacağız Kaya. O karanlığın içinde duyduğu tek sesin Zerrin'e ait olmasıyla, onun kokusunu almasıyla hayata yeniden tutunuyor. Zerrin Kaya'yı kurtarıyor. Bu kurtarış sadece fiziksel bir kurtarış değil. Bu aynı zamanda Zerrin'in kendi ruhunu kurtarması, Kaya'nın da onu affetmesinin başlangıcıdır.
Bu kurtarma sahnesi Kaya ve Zerrin aşkı için yeni bir sayfa açıyor. Kaya, en zayıf, en çaresiz anında ona ihanet ettiğini düşündüğü kadının kollarında buluyor kendini. Zerrin'in bu cesareti, Kaya'nın kalbindeki tüm şüpheleri, tüm öfkeyi silip atacak. Artık Kaya için Zerrin'in geçmişte ne yaptığı, Demir'le ne yaşadığı önemli değil. Önemli olan tek şey, Zerrin'in o an, o çukurda onunla birlikte olması. Bu olay, onların arasındaki bağı çelikten bir halat gibi daha da güçlendirecek. Artık onları kimse ayıramaz. Zerrin, hamile haliyle sevdiği adamı kurtararak, ona olan aşkını en net şekilde ispatlamış oluyor. Kaya'nın körlüğü, Zerrin'in ise vicdan azabı bu çukurun dibinde son buluyor. Onlar artık birbirlerinin ışığı olacaklar. Bu dizinin en romantik, en yürek burkan anlarından biri olmaya aday. Ve gelelim asıl bombaya, dizideki tüm dengeleri alt üst edecek o korkunç gerçeğe. Demir, Zerrin'e takıntılı olan, Kaya'dan nefret eden Demir, otuz yedinci bölümde Demir hayatının en büyük şokunu yaşıyor. Belki bir kontrol için, belki de başka bir sebeple hastaneye gidiyor ve acı gerçeği öğreniyor. Demir kısır. Yani Demir'in asla çocuğu olamaz. Bu haber Demir'in o kibirli, o maço dünyasını başına yıkıyor. Bir Albora bir ağa adayı için kısır damgası yemek ölümden beter. Onun için soy, onun için bir varis her şeyden önemliydi. Ve şimdi o varisi asla olamayacağını öğreniyor. Bu Demir'in psikolojisini tamamen alt üst edecek. Onu bir canavara dönüştürecek. Demir bu gerçeği öğrendiği an beyninde şimşekler çakıyor. Ben kısırsam, Zerrin nasıl hamile? Bu sorunun tek bir cevabı var. O an Demir için her şey netleşiyor. Zerrin'in karnındaki bebeği ondan değil. O bebek Zerrin'in sevdiği, Demir'in nefret ettiği adamdan, o bebek Kaya'dan. Zerrin'in ona söylediği yalan, ona oynadığı oyun ortaya çıkıyor. Demir, sadece aldatıldığını değil aynı zamanda soyunun devam etmeyeceği gerçeğiyle de yüzleşiyor. Bu onun için bir onur meselesi, bir namus meselesi haline geliyor. Kaya sadece sevdiği kadını değil, aynı zamanda onun baba olma ihtimalini de çalmış gibi hissediyor. Bu gerçek, Demir'in içindeki o karanlık tarafı tamamen serbest bırakacak. Demir'in bu gerçeğe tepkisi ne olacak? Sessizce kabullenip geri mi çekilecek? Asla. Bu haber, Demir'i eskisinden çok daha tehlikeli, çok daha acımasız ve çok daha gözü dönmüş bir düşmana dönüştürecek. Artık Demir'in tek bir amacı olacak. Kaya'yı yok etmek. Sadece onu öldürmek değil, onu yavaş yavaş acı çektirerek bitirmek. Zerrin'in bebeği, Demir için artık bir nefret objesi. O bebek, Kaya'nın ondan üstün olduğunun, kazandığının bir kanıtı. Demir, bu bebeğin doğmasını engellemek için her şeyi yapabilir. Zerrin'i kaçırabilir. Kaya'ya yeni tuzaklar kurabilir. Kaya'nın kör olması, Demir'in işini daha da kolaylaştıracak. Artık savaş sadece toprak ya da para savaşı değil, bu bir varoluş, bir nesil savaşı. Demir'in kısırlık gerçeği, otuz yedinci bölüme ve dizinin geleceğine damgasını vuracak en büyük bomba.
Peki ya Ecmel? O hain, o ailenin yüz karası, onun da sonu yaklaşıyor. Cihan'ın nefesi artık ensesinde. Oğlu Şahin babasının Boran'a kurduğu kazayı Hamada'nın babasından öğrendi. Kızı Zerrin, sevdiği adamı kurtararak ona sırtını döndü. Ecmel artık yapayalnız, sonunu hazırlıyor ifadesi, Ecmel'in artık köşeye sıkıştığını, kaçacak yeri kalmadığını gösteriyor. Ecmel bu kadar kolay pes edecek bir adam değil. Elinde hala o büyük koz var. Boran'ın yaşadığı ve Sadakat'in Boran'ı nasıl koruduğu sırrı. Ecmel son bir hamle yapacak. Cihan onu yakalamadan önce bu sırrı kullanarak ortalığı daha da karıştırmak, belki de Sadakat'i bitirmek isteyecek. Ya da Cihan'a karşı bu sırrı bir pazarlık olarak kullanmaya çalışacak. Ama Cihan'ın intikam ateşi o kadar büyük ki hiçbir pazarlık onu durduramaz. Ecmel'in sonu basit bir ölüm olmayacak. Cihan onun cezasını kendi elleriyle verecek. Kardeşi Kaya'nın gözlerinin ışığını alan, diğer kardeşi Boran'ı belki de ölüme terk eden sevdiği kadına, Alya'ya, silah çeken amcasına acımayacak. Ecmel'in sonunu Cihan'ın adaleti belirleyecek. Belki de Cihan onu öldürmeyecek. Onu o çok sevdiği topraklarda itibarsız, parasız ve yalnız bir şekilde yaşamaya mahkum edecek. Bu Ecmel için ölümden beter bir ceza olur. otuz yedinci bölüm Ecmel'in bu çöküşünün başlangıcı olacak. Cihan'ın hanım ağam dediği Alya ile birlikte kuracağı yeni düzen, Ecmel gibi hainlere yer vermeyecek. Sonuç olarak Uzak Şehir'in otuz yedinci bölümü, dizinin gidişatını tamamen değiştiren tam anlamıyla bir dönüm noktası olarak tarihe geçecek. Alya bu bölümde sadece Cihan'ın sevdiği eşi olmanın çok ötesine geçiyor. Cihan'ın ona emanet ettiği o hanım ağam unvanını, gösterdiği mütevazılık, sarsılmaz cesaret ve ailesine olan bağlılığıyla sonuna kadar hak ettiğini kanıtlıyor. Konağın baskınında köylülerin karşısına dikilmesi, Sadakat'in yaralı hali ve Boran'ın durumuyla tek başına ilgilenmesi, onun nedenli güçlü bir lider adayı olduğunu gösteriyor. Cihan'ın yokluğunda Albora konağının direği Alya olacak. O artık sadece bir hekim ya da bir anne değil. O ailesini korumak için her şeyi göze alabilen, ferasetli ve kararlı yeni bir hanım ağa. Onun bu yeni rolü, konağın içindeki dinamikleri tamamen değiştirecek, özellikle Sadakat ile arasında yeni gerilimler yaratacak. Kaya ve Zerrin cephesinde ise adeta küllerinden yeniden doğan bir aşk hikayesine tanık oluyoruz. Kaya'nın obruğun dibindeki çaresizliği ve körlüğü, Zerrin'in hamile haliyle o çukura atlayarak onu kurtarmasıyla bambaşka bir boyut kazanıyor. Bu fedakarlık Zerrin'in geçmişteki tüm hatalarını, babasının ve Demir'in oyunlarındaki rolünü silip atıyor. Artık onların aşkı, enkazın ve karanlığın içinden, imkansızlıkların ortasından yeniden filizleniyor. Kaya gözlerini kaybetmiş olsa da hayatının en gerçek, en saf aşkına kavuşuyor. Zerrin ise sadece sevdiği adamı değil, aynı zamanda kendi vicdanını da kurtarıyor. Bu olay, onların arasındaki bağı öylesine güçlendiriyor ki, Dizide artık Kaya ve Zerrin'i ayırmak neredeyse imkansız hale geliyor. Bu aynı zamanda Zerrin'in Demir'e karşı Kaya'yı seçtiğinin, bebeğinin gerçek babasını gururla sahipleneceğinin de bir ilanı. Dizinin en büyük kötülerinden biri olan Demir ise bu bölümde hayatının en büyük şokunu yaşıyor ve en tehlikeli, en acımasız düşmana dönüşüyor. Kısırlık gerçeğiyle yüzleşmesi onun için bir erkeklik ve ağalık krizi yaratıyor. Bu haberin hemen ardından Zerrin'in hamileliğinin Kaya'dan olduğunu öğrenmesi Demir'in dünyasını başına yıkıyor. Bu sadece bir ihanet değil, aynı zamanda onun soyunu devam ettirme hayalinin de sonu demek. Demir, Kaya'yı sadece Zerrin'i ve bebeğini elinden almakla değil, aynı zamanda onun baba olma ihtimalini çalmakla suçlayacak. Bu intikam ateşi Demir'i gözü dönmüş bir canavara çevirecek. Artık onun için hiçbir kural, hiçbir sınır kalmayacak. Kaya'yı öldürmekle kalmayıp, onu yavaş yavaş bitirmek, Zerrin'in bebeğini ortadan kaldırmak için her şeyi göze alabilir. Demir bundan sonraki bölümlerde dizinin en öngörülemez ve en tehlikeli karakteri olacak. Ecmel'in sonu ise kendi kazdığı ihanet çukurunda yavaş yavaş boğularak geliyor. Cihan'ın adaletinden kaçamayacağını anlayan Ecmel, mağaraya hapsedilmeden önce yaptığı son bir hamleyle Demir'i de ateşe atmaktan çekinmiyor. Bu, ben yanıyorsam herkes yansın diyen bir hainin son çırpınışıdır. Cihan bir yandan ailesini korumak için kaçak bir avcıyken, diğer yandan da ailesini bir arada tutan tek güç konumunda. Ecmel'i kendi elleriyle cezalandırması, Cihan'ın intikamının ne denli derin olduğunu gösteriyor. Ancak Ecmel'in mağaradaki varlığı ve ölmeden önce Demir hakkında verdiği sırlar, Cihan'ın intikam listesini genişletiyor. Artık Cihan'ın hedefinde sadece Ecmel'in mirası değil, aynı zamanda Kaya'nın körlüğünden sorumlu tuttuğu Demir de var. Bu sarsıcı bölümde aşk, ihanet, intikam ve kader Mardin'in taş sokaklarında bir kez daha çarpışıyor. Yeni ittifaklar kurulurken Kaya Zerrin, Cihan Alya Şahin, eski bağlar kopuyor Ecmel Demir, Sadakat Şahin. Alya'nın yükselişi, Demir'in çöküşü, Kaya ve Zerrin'in yeniden doğan aşkı, Cihan'ın bitmek bilmeyen intikam ateşi, tüm bu gelişmeler Uzak Şehir'in önümüzdeki bölümlerini daha da heyecanlı, daha da gerilimli ve soluksuz izleyeceğimiz bir maceraya dönüştürecek. Albora Konağı'nda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve bu yeni düzenin nasıl bir denge getireceği büyük bir merak konusu.